<sighs>
Neye gülüyorsun?
Şu halimize baksana. Yani bir ay evvel neredeyse evleniyorduk. Sen benim için dünyanın öbür ucuna giderdin ama şimdi seni buraya getirmem için omuzun üzerine atmam lazım ve yani zorla getirmem lazım. Tuhaf.
Evlilik öyle yüzüğü parmağına takıp istediğini yapmak değilmiş demek ki.
Biliyor musun o yüzüğü annem verdi. Parmağından çıkarıp bana verdi.
Annenden mi bahsediyorsun?
Hı hı. Her şeyi çok iyi biliyordu. Senin beni ne kadar mutlu ettiğini, benim seni ne kadar sevdiğimi. Her şeyin farkındaydı. Ama tabii babam öğrendikten sonra her şey değişti. Her şey Sayer markasından ibaret olmadığını anladı. O yüzden bu yaşadığımız sürecin belki en iyi yanı buydu.
Sen haklıydın. Babanı korumakla, ona yardım etmekle. Sonuçta ailemizi biz seçemiyoruz değil mi?
Yeah.
Ve ne olursa olsun onlar bizim ailemiz. Bu konuda kimsenin seni suçlamasına izin verme. Benim bile.
Biliyor musun bazen neyi düşünüyorum? Evlenseydik acaba nasıl olurduk?
Nasıl olur?
Ha, doğal olarak ben Sayer Holding'in başında olurdum. Yani çok çalışacaktım ama eğlenmeyi de ihmal etmeyecektim. Arada arkadaşlarla yarışıp eve geç geldiğimde beni kapıda karşılayacaktın. Senden geciktiğim için özür dileyecektim. Sen hiç sorun değil hayatım, kaçta gelirsen gel, beklerim diyecektin. Yemeği benim için hemen yapıp getirecektin. Çok sevdiğim için sık sık hamburger patates yapacaktın. Tatlı tatlı sohbet edecektik. Sana o gün neler yaptığımı anlatacaktım. Ve belki tam o sırada bebeğimizin ağlama sesi gelecekti içeriden. Sen bebeğimizi getirecektin, kucağıma verecektin. Bebek kime benziyor diye şakadan atışacaktık. Sonra tabii bebek ağlamaya başlayacaktı. Ama sen harika bir anne olacaktın. Sanki anne olmak için dünyaya gelmişsin gibi. Hemen susturup uyutacaktın bebeğimizi. Tabii sonrasında malum birbirimizi çok özlemiş olacağımız için daha rahat bir şekle geçecektik. Sana en az beş çocuk istediğimi söyleyecektim. Ve sen de zaten dünden razı olacaktın.
Kendine gel istersen. Bu mu yani senin hayalin, hemen öküze bağlamak?
Lütfen. Bence çok güzel bir hayal. Senin hayalin ne?
Benim hayalim en azından daha romantik bir hayal. Bir kere öyle hemen çocuk falan yok. Güzel bir işim olacaktı. Sen her gün dakika başı bana mesajlar atıyor olacaktın. Neredesin, ne yapıyorsun, seni çok seviyorum gibi şeyler yazacaktın. Akşamüstü çıkmadan senden kocaman bir çiçek gelecekti. Bütün iş arkadaşlarım kıskanacaktı. Kocaları senin hayalindeki adamlar gibi olacağı için gıptayla bakacaklardı bana. Hepsi benimki gibi bir evliliği hayal edeceklerdi. İş çıkışı eve gelip kapıyı açtığımda büyük bir sürpriz beni bekliyor olacaktı. Sen çok şık giyinmiş olacaktın ve benim için bir şampanya patlatacaktın. Bana her gün aldığın hediyelerden birini daha verecektin. Nefesim kesilecekti. Sanki filme çekilen bir peri masalının sahnesinde oynar gibi birbirimize sarılıp dans edecektik. Evde baş başa romantik bir gece geçirmemiz için bana yemekler hazırlatacaktın.
Gecenin sonunda ben yorgun düşecektim. Sen de beni yatağıma kadar kucağında taşıyarak getirecektin. Beni yatırıp sabaha kadar başımda beni seyredecektin.
<laughs> Ciddi olamazsın.
Ya abartı öyle olmaz canım, böyle olur. Ayrıca ne var bunda? Yani bence böyle yaşayan insanlar vardır eminim.
Eminim. Vallahi o zaman iyi ki evlenmemişiz. Ya.
İyi ki evlenmemişiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.